Merhaba arkadaşlar, Mehmetcan Gülbak kanalına hoş geldiniz. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, dün bir video paylaşmıştım. O videoyu da aşağıdan veya kartlardan bulabilirsiniz. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi ben diyetteyim arkadaşlar. Size diyet listemi göstereceğim. Nasıl yemek yediğimi göstereceğim. Bu iki şeyi göstereceğim. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi durmadan gidelim. Diyet, öncelikle diyet listemizi gösterelim. Evet arkadaşlar, bakın diyet listem burada. Şimdi ılık su, kahvaltıda şunları yiyeceğim. Kahvaltıda bunları yiyorum. Öğlen de falan bunları yiyorum. Ama ben bunların hepsini hani hani yiyemediğim için e, öncelikle neredeydi o? Buradan şey alıyorum. Yumurta kabımız neredeydi ya? Bir dakika ya, yumurta kabımız nerede? Ya bu nedir ya? Yumurta kabı yok. Yumurta kabını görmedim. Sefer tasında yumurta yapacağım ilk defa. Sefer tasında yumurta yapacağım. Ondan sonra domates doğrayacağım. Salatalık doğrayacağım. Şimdi. Evet arkadaşlar, suyumu koydum. Öncelikle bu suyun altını açıyorum. Kafa bandını bağlamadım daha şeyleri doğramadım diye. Yandı mı? Bunun altı yandı. Şimdi bir tane yumurtamızı alıyoruz. Çok fazla da yememe gerek yok. Bunu böyle bıraktım. Azıcık daha mı su koysak? Bir saniye, bir saniye, bardak bardak. Bardak alalım. Azıcık daha su koyalım. Tamam. Arkadaşlar kafa bandına ben bağlayıp geleyim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir tane salatalık diyetim de var. Doyuyorum ben bundan. Bir de kepek ekmeğimiz var. Şimdi ben bunu başıma bir takayım. Öncelikle başıma taktım. Buradan yine bunu alıyoruz. Temiz, zaten dün yıkamıştık. Şimdi bunu biraz sıklaştıralım. Şimdi burada bir tane salatalık var. Bunu yıkıyoruz. Ondan sonra şuradan bir tane tabağımızı alıyoruz. Bunun içine koyuyoruz. Yumurtamız burada kaynasın. Buradan dünkü bıçağımızı alalım yine.
Bir dakika, gözükmüyordur belki. Bunları kapatalım. Burayı kestim. Bir daha kestim. Şimdi biraz hızlı kestik. Böyle teker teker koyuyorum. Biraz kalın da olmuş olabilir, şey de olmuş olabilir. Kepek ekmeği yiyebilirim ama yemeyebilirim. Ee, o isteğime bağlı. Bir tane kepek ekmeği çıkartayım. Kepek ekmeğini de şöyle koyayım.
Merhaba.
Yumurtamız kaynasın. Ee, bu kepek ekmeğini dolaba koyalım.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Dolaba koyduk. Evet arkadaşlar, yumurtamız kaynadan ben geri geleceğim. Şimdi görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yumurtamız kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi onu kapatıyoruz. Tripoda bağladım. İnşallah beni görüyorsunuzdur. Yumurtamızı bağladık. Ee, şunu şöyle alayım. Ne yapmıştık? Bir tekrardan göz atalım. <clears throat> Yumurtamızı burada şey yapmıştık. <clears throat> Burada salatalığımızı doğramıştık. Bunu doğramıştık. Şimdi burada yumurtamızı doğrayacağız. Şimdi bunu buraya koyalım tekrardan. Şuraya. İnşallah güzel odaklıyordur ya. Yumurtamızı arkadaşlar. Ah, şöyle aldım. Biraz su tutayım. Bu konuda su tutmak önemli. İnşallah soğumuştur. Yumurtamızı bayağı bir soğuttuk.
Merhaba.
Kırıyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yumurtamızı kırıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Ee, şimdi ben size bunu güzel bir güneşli bir yerde göstereyim. Şimdi böyle hazırladık. Şöyle şu tarafa geçelim. Hazırladık böyle. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün kahvaltımız hazır. Hani şöyle yapayım dedim, hani böyle bir güzellik oldu arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.